Eğer bugün anlatacaklarımı dinlerseniz kesin olarak gelirsiniz. Bunun birkaç yöntemi var. O yöntemlerden birincisi, kendisine turist vizesi alamayanlar size işçi vizesi almaya kalkmamalılar. Anlatacaklarımı yanlış biliyorlar. Bugün size doğrusunu anlatıyorum. Yarım denkliğiniz varsa da, yarım denklik çıkarsa da alan dışında Almanya'ya göçte alan değişikliği nasıl yapılır? Türkiye'de coğrafya mezunusunuz, Almanya'da nasıl gastronomi alanında çalışırsınız? Türkiye'de ilahiyat mezunusunuz, Almanya'da nasıl makine alanında çalışırsınız? Bu gibi örnekleri çoğaltmak mümkün. Alan değişikliği nasıl mümkün olabilir? Almanya'da kendi alanınızın dışında nasıl çalışabilirsiniz? Bunun birkaç yöntemi var arkadaşlar. Almanya buna son derece müsait. Almanya'ya illa mezun olduğunuz bölümle ilgili gelmenize gerek yok. Almanya'ya mezun olduğunuz bölümün dışında bölümlerle de gelip göç edebilir, çalışabilir ya da yakınınızın Almanya'da X bir şirketi var. Siz o alanda bir diplomaya sahip değilsiniz. Bu şekilde Almanya'ya gelebilir misiniz? Eğer bugün anlatacaklarımı dinlerseniz kesin olarak gelirsiniz. Bunun birkaç yöntemi var. O yöntemlerden birincisi lisans mezunları için. Lisans mezunları kendileri nitelikli işçi olduğu için bu anlattığımı bütün göç şirketi, vize işlemi yapan herkes yanlış yapıyor. Zaten bu anlamda Türkiye'den vize işlemi yapanlara biraz mesafeli olmanız gerektiğini anlatıyorum. Almanca bilmeyen, Alman kanunlarını bilmeyen, Almanya'da yaşamayan insanlar buradaki kanunları ve kanunların açıklarını ve sizlere tanıdığı hakları bizim kadar iyi bilemezler. Onlarla çalışmayın demek istemiyorum ama Türkiye'den bir şirketle yol alıyor iseniz biraz dikkatli olun, söylediklerinizi iki kez düşünün. Çünkü lisans mezununa Anabin'den otomatik denklik varken, denklik almayacakken Anabin için ücret alan kişiler de gördüm ya da lisans mezunu için İHK FOSO'lara denklik başvurusu yapan kişiler de gördüm. Kendisine turist vizesi alamayanlar size işçi vizesi almaya kalkmamalılar. Anlatacaklarımı yanlış biliyorlar. Bugün size doğrusunu anlatıyorum. Lisans mezunları kendileri nitelikli işçidir. Yani Almanya diyor ki kişi nitelikli işçi ise Almanya'da her işi yapabilir. Şu son zamanlarda çok popüler olan kurye işi meselesi de buradan doğdu. Yani kişi nitelikli ise Almanya'ya gelir, her alanda çalışır diyor. Kişinin nitelikli olması gerekiyor. Almanya yeni göç yasasının iki koşulu var. Ya kişi nitelikli olmalı ya iş nitelikli olmalı. Kişi nitelikli ise, kişi lisans mezunuysa Almanya'da her alanda çalışır diyor. Son zamanlarda bu kurye meselesi biraz istismar edilince konsolosluk bunun önüne geçmeye çalıştı. Ancak konsolosluk bunu uygulamıyor. Konsolosluk bu söylediğimi uygulamıyor. Konsolosluk bu meseleyi böyle olduğu halde dosya üzerinden buna red kararını veriyor. Red kararı aldıktan sonra sen buna itiraz ettiğinde itiraz hakkın yok. Dava açman gerekiyor. O dava bir yıl 2 yıl sürebiliyor. Dava açmıyorsunuz, yeniden başvuru yapıyorsunuz. Yeniden başvuru minimum senin 6 ayına mal oluyor. Konsolosluk bu şekilde algıladığı için bunu Bundesagentur für Arbeit'tan, Almanya İş Bulma Kurumu üzerinden yapabiliyorsunuz. Almanya İş Bulma Kurumu'na senin nitelikli işçi olduğunu ispat ettikten sonra Almanya'da Yapacağın iş nitelikli olmasa da, senin o alanda sigortan olmasa da, senin o alanda tecrüben olmasa da, sigortalı sigortasız onunla ilgili bilgin olmasa da sen nitelikli işçi olduğun için nitelikli bir birey olarak o işe Almanya'da gelip oturum izni alabiliyorsun. Bunu Bundesagentur für Arbeit üzerinden yapabiliyorsun. Bunu sizin yapabilmeniz biraz zahmetli. Bunun için mutlak surette bir danışmanlık şirketinden destek almanız lazım. Danışmanlık şirketleri onlarca var ama piyasanın lideri benyüksel.de biliyorsunuz. Web sitemize baktığınızda bu alanda hizmetleri orada görebilirsin. Pekala, meslek lisesi mezunuysanız, ön lisans mezunuysanız, çıraklık eğitim mezunuysanız, mezun olduğunuz alanın dışında gelebiliyor musunuz? Burada evet, ama tam denkliğinizin olması lazım. Tam denkliğiniz varsa yine mezun olmadığınız bir alanda Almanya'ya göç edebiliyorsunuz. Nasıl denklik çıkartabilirsiniz? Benyüksel.de'den denklik çıkartabilirsiniz. Ön lisans mezunu, meslek lisesi mezunu, çıraklık eğitim mezunu olarak Almanya'ya alan dışı nasıl vize alabilirsiniz? Yine benyüksel.de'den hizmet alarak alan dışı vize alabilirsiniz. Tam denkliğiniz varsa alanınızın dışında çalışarak gelebilirsiniz. Peki ya tam denklik çıkmazsa, yarım denkliğiniz varsa o zaman bütün göç şirketleri diyecek ki size alan dışı çalışamazsınız. Ama biz diyoruz ki evet, yarım denkliğiniz varsa da, yarım denklik çıkarsa da alan dışında çalışabilirsiniz. Herkesin söylediğinin farklı bir versiyonunu söylüyoruz. Yarım denkliğiniz varsa da alan dışı çalışabilirsiniz. Bunun dosyanın, yani bu burada şu tuşa basarak, şu tuşa basarak yapabilirsiniz gibi kolay bir şey değil. Bu bir tecrübe, bu bir ekip meselesi. Bunu ön onayla yapıyoruz. Gerçekten abartmıyorum. Almanya ve Türkiye'nin en iyi ön onay 81A ekibi bizde. Hem hız olarak hem profesyonellik olarak. Biz bunu ön onayla çözüp sizi Almanya'ya farklı alanlarda getirebiliyoruz. 18 Kasım 2023 tarihinde çıkan yasa sizlere alan dışında çalışarak Almanya'ya göç etme hakkı verdi. Spurwechsel dediğimiz işlem. O nedenledir ki bugün Türkiye'de öğretmenlik mezunu olan herkesi Almanya'da gerçekten izni zor alınan, yapılması güç olan sosyal pedagog mesleğini izin alarak sizi Almanya'ya sosyal pedagog olarak getirebiliyoruz. Bütün öğretmenleri. Öğretmenlik bölümü mezunuysanız, B1 düzeyinde Almanca biliyorsanız, Almanca biliyorsanız ama sertifikanız yoksa ne öğretmenliği mezunu olduğunuz önemsiz. Coğrafya, beden eğitimi, tarih, müzik, fen bilimleri önemsiz. Direkt olarak eğitim fakültesi öğretmenlik bölümü mezunuysanız sizi Almanya'ya sosyal pedagog olarak getirebiliyoruz. Ama burada Fen Edebiyat Fakültesinden mezun olup pedagojik formasyon alanlar, mühendislik bölümünden mezun olup pedagojik formasyon alanlar bu kapsamda değil. Onlar istisna. Direkt olarak öğretmenlik mezunuysanız sizi getirebiliyoruz. Onun dışında bir tekstil mühendisini bir reklam şirketinde görevlendirebiliyoruz. Bir kamu yönetimi mezununu bir medya şirketinde görevlendirebiliyoruz. Bir iki yıllık inşaat teknikerini gıda şirketinde görevlendirebiliyoruz. Bunun sırları, taktikleri var. Bunlar böyle bir cümleyle iki cümleyle anlatacağım bir şey değil. Bir formülasyon, bir proje, dosyayı çok Dolu dolu doldurmak, güçlü olarak karşıya sunmak gerekiyor. O kadar güçlü karşıya sunuyoruz ki artık Yabancılar Dairesi buna hayır diyemiyor. Süreçte bazılarını direkt konsolosluk üzerinden, bazılarını Yabancılar Dairesi üzerinden yapabiliyor. Ama sizin bilmeniz gereken mesele şu. Türkiye'de hangi bölümden mezun olursanız olun, mutlaka insanlar Türkiye'de mezun oldukları bölümlerde iş yapmıyorlar. Bir tecrübeli olduğunuz alan var, bir mezun olduğunuz alan var. Sizi dilerseniz tecrübeli olduğunuz alandan Almanya'ya getirebiliyoruz. Dilerseniz mezun olduğunuz alandan Almanya'ya getirebiliyoruz. Dilerseniz ne tecrübeli olduğunuz ne mezun olduğunuz üçüncü bir alandan, bugüne kadar yapmak isteyip yapamadığınız üçüncü bir alandan Almanya'ya getirebiliyoruz. Elbette bunun için sizin göç şartlarına uygun olmanız gerekiyor. Sizin için göç analizi yapmamız gerekiyor. Göçe ne kadar uygunsunuz? Göç analizini yine benyüksel.de web adresinden yapabilirsiniz. Sonrasında göçe uygunsanız sizin için Almanya'dan bir iş bulmamız gerekiyor. Gönlünüzdeki işi bize söylüyorsunuz. Bunun için iş bulma hizmeti alıyorsunuz. İş bulma hizmeti aldıktan sonra gönlünüzdeki işi bize söylüyor, anlatıyorsunuz. Bu kez ne mezun olduğunuz alandan ne tecrübeli olduğunuz alandan, üçüncü bir alandan gönlünüzde iş varsa buluyoruz. Şartlarınız da buna uygunsa sizi o alandan getiriyoruz. Ya da tecrübeli olduğunuz alandan sizi Almanya'ya getiriyoruz. Buna dair gelişmeler bu ekranda olmaya devam edecek. Biliniz ki kanunu en iyi yorumlayan, en iyi anlayan ekip bu ekip. 12 kişilik bir kadro çalışıyor. Düsseldorf gibi popüler bir kentte, şehrin tam göbeğinde ofisimiz var. 12 uzman. Aramızda eski İDATA çalışanları, eski konsolosluk çalışanları hepsi var. Yani kanunu, kitabı, vizeyi ve vizedeki boşlukları, imkanları, fırsatları en iyi onlar biliyorlar. Ben de bilmiyorum. Onlar biliyorlar ve bu ekip size her alandan vize çıkartabiliyor. Yeni bir yayında karşınızda olmak ümidiyle esen kalın.